Eiichiro Oda bayağı kötüymüş. Berserk gibi olur musun? Olmaz. Olmaz. Eiichiro Oda'ya hiçbir şey olmaz. Merak etmeyin. 90 yaşına kadar yaşar.
One Piece macerasına yeni başlayan birine nereden tüketmesini tavsiye edersin ve favori 3 karakterin?
Ya bu ben vaktin varsa One Piece izleme abi. Bence One Piece'in çok güzel filler'ları da var. Davy Back Saga falan. Davy Back Fight falan bilmem ne. Ben seviyorum mesela. Çoğu insan One Piece'ten izliyorlar ama yani One Piece böyle çok vaktim falan yoksa hemen ben güncele gelmek istiyorum diyorsun. Gelmek istiyorum diyorsan One Piece izle. Ben ama vaktin varsa falan ne bileyim böyle üniversitede hazırlık falan okuyorsan yani aç anasını satayım vurdur.
Sağ ol Amir.
Dümdüz şey izle. İzle yani. Bir takım filler'lar var. O filler'ları geçersin. Bir tane G5 filler var. G5 filler falan.
Al sana bir Kürt.
G5 filler'ı ve Davy Back filler'ları falan bence güzel. Ben seviyorum yani. Ama vaktin yoksa One Piece'ten izle işte. Chainsaw Man yeni chapter'lara bakmadım. Berserk okudum dün. Berserk'lere baktım. Yeni, yeni çıkan iki sayıya baktım.
Mert Günhan izleyicisini aç vurdur dedi az sonra.
Orası da biraz garip gidiyor. Orası da biraz garip, evet. Garip şeyler oluyor. Yani tekrardan bir Elfheim tekrardan bir Elfheim muhabbeti mi olacak orada bilmiyorum ne olacağını.
Muavinlik yapıyorum, izleyeyim mi Aga Bey?
Daha yeni oldu çünkü o. Tam böyle oh rahatladık falan. Şimdi bir toparlanır artık bir şey olur. Belki bir iki küçük hikaye falan derken laps diye şeye başladılar yani. Başka bir olaya girdik. Hunter Hunter'ı biriktiriyorum canım. Daha yeni şeyleri okumadım. Yeni sayıları daha okumadım yani. Çünkü ben tekrardan şeyden itibaren Rewatch tekrar okuyordum. Succession Contest'ten itibaren tekrar şey yapmaya başladım, okumaya başladım. Daha güncele gelemedim o yüzden.
Ne ara cumartesi oldu ya?
Daha Zayzerik eğitim alıyor kısmındayım. Biraz daha odaklanıp okumam lazım. Hunter x Hunter'ı okurken şeyde zorlanmaya başladım. Çok fazla karakter var. Unutuyorum artık şey falan yani. Ha bunun işte ha okey bu bunun işte korumasının arkadaşıydı falan gibi. Ha bu bunu çok fazla prens olduğu için orada her birinin de böyle şey var. Çevresinde ne denir ona? E, ekürisi var.
Nerede çokluk orada bokluk.
Bütün karakterlerinde ekürisi var falan.
Yaşlandıkça insan tüketim konusunda daha iyi bir seçici olabiliyor mu tükettikleri konusunda? Bu yaşlar bana çok kötü seçiciyiz gibi geliyor.
Zay Zayzerik neye Tserrait Nicht diye okunuyor. Tamam, sen öyle oku. Ben siksen öyle okuyamam kardeşim. Ben Zayzerik diyorum. Uğraşamam onu her seferinde söylemeye. Herifin ismi çok zor çünkü. Zayzernich mi ne? Öyle bir şey, zor bir adı var yani herifin. Sendeki isim hafızası rast gezdiğim isimler şaşıp kalıyorum. Bazı konularda çok iyi hafızam. Bazı konularda çok kötü. Mesela isim sahne falan çok iyi hatırlarım. Güncel izlediğin anime var mı? En son işte geçtiğimiz haftalarda bir şeyi izledim. O Digimon Adventure 3'yi izledim. Sonra onun filmini izledim. Last Evolution Kizuna. Sonra o çok kötü bir tat bıraktı ağzımda. Ondan beri bir şey izlemedim. Şimdi bir Look Back'i falan izleyeceğim. Dandadan'ı da biriktiriyorum. İki bölüm falan oldu galiba.
Ox'un ismini hatırlıyor musun?
Sopranos'u gerçekten ezbere biliyorum abi. Her sahneyi ezbere biliyorum. Tekrardan başladım Sopranos'a. Birinci sezon bitmek üzere şimdi. Tekrardan başladım ve yani bilmediğim sahne yok Sopranos'tan. Ve bu beni çok üzüyor. Çünkü yani böyle artık şey gibi değil. Ha, böyle bir olay oluyordu falan. Bak hatta geçen şöyle bir şey oldu abi. Bir tane sitede, tamam mı, şey yapmışlar. Birinci sezonda sıralamayı yanlış yapmışlar. Şey bölümü ne derler? Bu işte Pussy'nin şey çıktığı bölümlerin sırası karışmış. Hemen şeyi anladım yani. Hemen o bölümün yanlış olduğunu anladım. Bir dakika, bu böyle değil. Burada başka bir sahneyle açılıyordu falan diye ve baktım gerçekten öyleymiş. Bu arada Penguin kesinlikle Sopranos gibi bir şey değil arkadaşlar. Penguin de çok güzel ama Sopranos gibi bir şey değil yani. Berserk artık Miura'nın Berserk demiş gibi hissediyorum. Miura'nın hayatı dünya karakter çok değişti. Yo, hayır. Tamam kral, eyvallah.
Ana dilde nick istiyoruz.
Abi hayır. Ne yeni bir karakter falan koymadılar. Aynı hikaye devam ediyor yani. Şey gibi bir durum yok. Miura'nın Berserk değil falan diye. Ekstra böyle bir, hatta hiç risk de almıyorlar bu arada. Yani. Şey gibi bir durum da yok. Risk aldılar, farklı bir şey yapıyorlar gibi bir durum da yok. Miura ne yapıyorsa aynısını devam ettiriyorlar falan gibi. Ha, kaliteye bir şey diyemem. Bence karakterlerin konuşmaları bir garip. Bazı noktalarda birbirleriyle iletişim kurma şekilleri bir garip. Onun dışında çizim konusunda bence yani tabii ki Miura'nın çizimleri olmadığı belli oluyor.
731 sayılı takma ad düzenleme kararnamesiyle yamuk yumuk sikişli sokuşlu amlı anallı takma adlar yasaklanmıştır.
Ama kalitesiz de çizimler değil yani öyle.
Literali 1984.
Son chapter okumadan önce Twitter'da gördüm. Raksaş'ı bir an zannettim. Ha yok. Evet. Raksaş geldi ya. Skullknight.net'te insanların detaylı incelemeni okuyorum. Skullknight.net Berserk haterları dolu abi.
Oraya takılacaksan eğer haberin olsun. O komünite Berserk ve Miura haterları dolu olduğu için kimse oradan şey yapmıyor. Kimse oraya takılmıyor yani. Bayağı mimli bir komünite orası. Skull Knight Net. Onlar nefret ediyorlar Berserk'le ilgili her şeyden. Sadece eleştiriyorlar. Abi işte bunlar şey gibi 90'lardaki Berserk'i seviyorlar falan. Yeni Berserk'i sevmiyorlar. Genel olarak Miura zamanında başlamışlardı zaten. Çok daha karanlık, çok daha böyle dark fantasy Berserk seviyor. İşte iyi şeyler olmasın. Böyle işte
İnsan sevdiğini eleştirir.
yeni gelen karakterleri sevmiyorlar. Şeyde falan onlar iyice bayrağı çektiler yani.
Legend of Galactic Heroes bayağı övülüyor. Sen de tavsiye edersen güvenip gireceğim. Fikirleyin neler, rızan var mı?
Legend of Galactic Heroes muhteşem zaten. Ben öve öve bitiremiyorum. Miura vefatından sonra değil ya, ondan önce Sea God Arc başladığında falan bunlar zaten çok sağlam hater'dı yani. Skull Knight'tan takip edilmez. Benim de galiba Lost Children abi. Ama bak tekrardan Lost Children'ı dönüp okumam yani. Hani böyle şey gibi. Ne derler? Yani tekrardan böyle dönüp abi bir Lost Children okuyalım demem çok sert çünkü. Onu nasıl yayınlamış çok tuhaf işte. Yani nasıl kabul ettirmiş de onu yayınlayabilmiş o hikayeyi. Sea God diğer arklara göre zayıftı ama Berserk gibi gömme yetecek kadar yok. Sea God'la ilgili problem şey. Senelerce devam etti ve senelerce gemidelerdi. Hatta bir aralar böyle 4chan'da falan sürekli meme oluyordu.
Önce
Şey vardı o işte Berserk'teki o Sea God hikayesindeki gemiyi, Roderick'in gemisini koyuyorlardı. Don't forget you are here forever yazıyorlardı üzerine de. Çünkü yıllarca sürdü o gemide, yıllarca kaldılar falan. Herhalde Sea God, abartmıyorum yani 3 sene falan belki daha fazla sürmüştür. Sea God hikayesi. Bir de bir yere de bağlanmıyor ya orası. Yani işte gemide gidecekler, bir gemi hikayesi yapmak istemiş. İşte korsanlar geliyor. <laughs> Yaratık geliyor falan, işte bir şeyler oluyor. Ya genel olarak şey çok şöyle bir sıkıntı oldu. Miura onu çözemedi. O hikayeyle alakalı en önemli problemlerden birisiydi. Onun içinden çıkamıyor. Şu anda bence yeni ekip de çıkamıyor bu arada. Şimdi Griffith bayağı bildiğin Falconia Malconia hikayesiyle bütün dünya üzerinde kontrolü olduğu için kendi sınırları dahilinde falan şey yapamıyorlar. Karadan yürüyemiyorlar. Elfheim'dayken falan okey de. Elfheim'dayken falan okey de artık orası da şey yani. Karadan yürüyemiyorlar. Karakterlerin karadan böyle bir seyahat etme imkanı falan yok. O yüzden gemiye bindiriyorlar genelde. Ve işte gemi muhabbeti de bayıyor insanları. Senin de Twitter'da yazdığın gibi bir God Hand ile nasıl başa çıkılacağını anlatması lazım. Orası mesela çok saçma oldu. Tak diye işte şey yaptı. Anıları Guts'ın zihnine attı da Guts onlardan bir sikim anlayamadı ki. Daha sonra da zaten şey yaşandı yani. Daha sonra da ne derler?
Daha sonra da o olay yaşandı. Söylemeyeyim şimdi ne olduğunu. Tam anlatırken araya birdenbire şey sikini soktu yani.
Havalı cümleler kurarak yeni yetme izleyicileri etkilemeyi de yasaklayalım.
Sen banlanacaksın ha.
Abi sende şu an hikaye nasıl gidiyor? Ben Kuşan'ın Griffith'in idealine göre degismeyen tek yer olması fikrine bayıldım.
Onu biraz açıklıyor ya. Şey diyor işte ya, burası diyor bütün dünyayı Griffith kontrol ediyor şu anda. Nasıl Kuşan nasıl bu kadar bu şey kalmış, el değmemiş falan. Onun birinci sebebi şu. Öncelikle Ganishka ile zaten şey yaptığı için bayağı çok ciddi bir savaş, yıllar önce çok ciddi bir savaşa girdiler o Ganishka arkında. Korkunç zaten bayağı bildiğin Ganishka da herhalde Griffith'ten sonraki en güçlü apostle olduğu için yani. Uğraştırdı bir de biliyorsunuz daha sonra Falconia falan oradan patladı. Ondan sonra Falconia ile ilgilenmesi gerekti. Kuşan da çok şeyde kalıyordu. Kuşan da çok uzakta kaldığı için şey olamadı yani. Böyle oraya başlayamadı.
15 Kasım Nil Kırımı olayı.
Ama arada falan şeyleri gösteriyordu mesela işte. Falconia ile birlikte gelen işte trollerin kralını yok ettiği, bilmem ne şey yaptı, başka ülkeleri birleştirmeye çalıştı, istila etti falan. Şu anda bir tık karışık yani. Ya böyle bir savaş hikayesine girecekler ki savaş hikayeleri de yazmak kolay değil. O zaman çünkü şeyden çok kopacak. Guts'ın hikayesinden çok kopacak. Guts'ın hikayesini çok kritik bir yerde bıraktı. Yani adam bayağı bir de orada
Canım, ben Trigun diye bir seri buldum. 98 yapımı, okunur mu, ne dersin?
Orada bir mantık hatası da var Alfheim'dan sonraki Guts'ın durumunda. Çünkü şimdi Guts gemide böyle bir depresyona girdi, ayıldı bayıldı bir şeyler yaptı ama böyle bilincini kaybetmedi. Schierke ne yapıyor? Ben anlamadım. Adam bilincini kaybetmedi. Sadece işte arada bir uyuyor, uyanıyor. Canı sıkkın, morali bozuk. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Çok büyük bir depresyonla falan. Nereye yani Schierke nereye gidiyor? Ne yapıyor? Zihnine mi gidiyor? Ruhuna mı gidiyor? Yani ne yapmaya çalışıyor? Ben onu anlamadım. Adam uyanık, bilinci açık adamın. Orada bir gariplik var.
Anime muhabbeti yasaklandı.
Bilmiyorum. Yani nasıl şey olacak? Nasıl çıkacak orada? Miura sonunu yazmış mı Berserk'in? Yazmış diyor. O herif öyle, öyle diyor. Kojimori öyle diyor. Yani işte biz biliyoruz sonunu falan diyor da yani. Adamların 10 sayıda anlattığı olay Miura 70 sayıda falan anlatırdı. Ya evet orası öyle de. Trigun okudun mu? Okumadım da izlemiştim Trigun'u. Sanki Guts'a ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü kaç bölüm. Abi Guts'la ne yapacağını bilmesi için şey olması gerekiyordu çünkü. Yani şeyin abi şey olması gerekiyordu. God Hand'le daha önce Skull Knight'ın yaşadığı hikayenin bizim anlamamız gerekiyordu. Anlamadık orayı çünkü. Böyle bir dakika şimdi sana dokunacağım ve zırhtaki anıları açacağım dedi. Dokundu. Kareler gördük ve işte şey onaylandı gibi oldu. Gaiseric şeymiş.
Skull Knight Gaiseric'miş yani.
Mira biliyor muydu acaba Aga Bey?
Biliyordu büyük ihtimalle ne yapacağını ama işte Gaiseric meğerse Skull Knight'mış. Ve işte o hikaye gerçekmiş. Bayağı bildiğin şey yapması için. O aşık olduğu prenses mi kraliçe mi ne, onu korumak için kendisini şey yapıyor.
Eox Bey batma çok kötü oluyor.
Eclipse'in içine giriyor falan. Gerçi orada bilmiyorum kadın mı summonlıyor God Hand'i, kim summonlıyor? Oradaki summonladığı kişinin de çünkü şey olması lazım yani summonlayan kişinin God Hand'de dahil olması lazım ama orada God Hand 5 kişi. Orada tam olarak ne oluyor? Biri Apostle mı oluyor? No, bilmiyoruz yani. Kadın summonlıyorsa eğer kendisi için kadının Apostle'a dönüşmesi lazım. Acaba Slan mı o kadın? Çünkü orada Slan yok. Yani bilmiyorum, çok karışık işte orası. Ne desen o olur yani, anladın mı? Ne düşünsen haklı çıkarsın gibi bir durum yani. O işkence ettikleri Sage işte o Void değil mi?
Siz ne konuşuyorsunuz be?
O ayrı bir şey. Void muhabbet ayrı bir şey. İlk başta Void'in o hikayesi ayrı. Şeyden önce yaşanıyor. Gaiseric'ten önce yaşanıyor o Void olayı. Yani çok daha böyle binlerce yıl önce falan yaşanıyor gibi. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya da Gaiseric mi şey yapıyordu? Gaiseric değil çünkü ama kilise yapıyor ona onu. Kilise, ben öyle hatırlıyorum onu yani. Boyutlar arasındaki o bariyer kayboldu, kendi arzusuyla geliyor deniyorsa. Abi kimse bir sikim bilmiyor şu anda. Hep teori. Yani neden şeyde neden Qliphoth açılıyor falan kimsenin bir fikri yok yani. Bilmiyorum artık kendisi mi geliyor, Griffith mi şey yapıyor, Slan gelip şey mi diyecek? Biz bu Femto'ya God Hand'lik verdik de
It's a Cycle'a bir Dark Souls stili büyük ihtimal.
işte şey biz işte bu Femto'ya verdik de sürekli olarak dünya meseleleriyle uğraşıyor. Çok memnun değiliz. Bunu öldürün deyip bir şey mi verecek falan. Bilmiyoruz ki yani ne olacağını. <clears throat> Guts ve arkadaşlarından da güzel bir Void beşli oluştur. Onlar şey, onunla alakalı şey muhabbeti anlatıldı. 5 tane tanrının eli var ya işte. 5 tane de şey var. Büyük dünyanın ruhları var falan. 5 tane isimlerini hatırlamıyorum şimdi. Zaten söylenmiyor isimleri de. 5 tane de şey var. Dünyanın ruhu var falan işte. Rüzgar, ateş. İşte Serpico'nun kılıcı mesela. Onun artifactlerinden birisi.
Qliphoth öyle alelade acilamaz ki Kinder Sürpriz mi bu, en az bir God Hand olması lazım civarda.
İşte tamam onu da onu şey de diyor. Ne derler? Elemental Lord bu ne bir sikim var aynen. Onu şey de diyor. Ne derler? Bu diyor zaten normal bir Apostle'ın falan yapacağı iş değil diyor. Qliphoth'un açılması. Bilmiyoruz kimin açtığını. Daha ondan sonra da hemen sahne şeye gidiyor zaten. Morda ve Schierke'ye gidiyor falan. Morda ve Schierke'ye gidiyor zaten orada.
En sevdiğim 5 Berserk karakteri ve 5 Viz.
Morda onun yanında falan. Ay bilmiyorum. Skull Knight, Guts, Serpico, Schierke, Beast of Darkness. Al 5 oldu. Pardon. Beast of Darkness siktir et. Rickert. Değişti.
Amiral konseyi olmayacak mı aga ya? Bayağı olay oluyor. Özledik One Piece muhabbetinizi.
Geçtiğimiz haftalarda konuştuk, tarih belirleyecektik. Kaldı öyle. Yapacağız bir ara tekrar. O Astral Boyut'ta daha neler var? Sigat mesela ne alaka, değil mi?
Abi Griffith yok mu? Harika karakter aga bey.
Tabii. Biz mangadan bahsediyoruz. Evet, biz mangadan bahsediyoruz. Mangayı konuşuyoruz. Manganın yeni bölümleri. Berserk'in mangasının yeni bölümlerini konuşuyoruz.
Dört tane muhafız yok mu aga bey? Kuzey, güney, doğu, batı.
Öyle bu arada. Şaka mı yapıyorsun bilmiyorum da gerçekten öyle. Onların bir de elementleri var işte. Rüzgar, ateş falan. Neden Berserk'in tüm mangası animeye uyarlanmıyor? İşte abi marka falan filan, sponsor alamama muhabbetleri bilmem ne. Bir türlü o işe girmiyorlar kimse. Çünkü şöyle artık şey gibi bir şey de dönüştü. Bir reklam vermiyorlar Berserk aralarına. E, çünkü şimdi şöyle düşünüyorsunuz siz. E, bu bu animeler şey gibi değil.
Kim aga bey tahta mı? <laughs>
Torrente birdenbire düşmüyor. Televizyonda yayınlanıyor bunlar Japonya'da. Yani baya buna göre yapıyorlar ve aralara reklam koyuyorlar arkadaşlar. Hani bizdeki gibi böyle direkt <laughs> bölüm bölüm şey değil yani. Streaming servislerinden izlenmiyor. Televizyon için yapıldığı için aralara reklam koyuyorlar. Berserk'in daha önceden animesinin yapılmama sebeplerinden en önemlisi reklam, kimse girmek istemiyor. Berserk. Abi işte Berserk'in animesini yapacağız falan diye hani hep böyle prodüksiyon şirketleri şey diyor. Abi biz ona reklam alamayız falan. Tam televizyon kanallarına satamayız biz onu falan diyorlar. Tamam mı? Son dönemlerde ama bu durum tabii biraz değişti. Miura öldükten sonra böyle Berserk'in şeyde
Herkese selam. Berserk bölüm incelemeleri yapmayacağım. Şu an böyle bir hobi için ne ayırabileceğim zamanım ne de enerjim var.
baştan böyle o işin prodüksiyonuna <laughs> girmiyorlar. Şu anda işte şey gibi bir durum var büyük ihtimalle. Yaparsak yani işte atıyorum mesela bir tane prodüksiyon şirketi alırsa kötü yaparlarsa orayı yıkarlar. Çünkü o şanslarını 2016 ve 2017'deki versiyonlarda kullandılar. Çok kötü onlar ya. Hani yaparlarsa böyle harbiden çok bütçe verilmesi lazım. Doğru düzgün yapılması lazım. Yönetmeninden bilmem nesine kadar harbiden uğraşılması lazım. O topa da kimse girmek istemiyordur yani. Al bak Chainsaw Man'i yaptılar. Chainsaw Man adaptasyonu bence çok güzel bir adaptasyon. Bence harika bir adaptasyon. Ama millet beğenmedi, kazan kaldırdı falan bir de. Bir de aşırı derecede ağlıyorlar yani.
Matt, you made me happy.
Bana yeterli gelmedi. Reklam hemen bulursun. Şu anda bulursun ama şu anda da prodüksiyon olarak bu işe girmek istemiyorlar. Korkuyorlar yani. Yanlış yaparsak al bak mesela o şeyi yaptılar. Uzumaki'ye yaptılar, yine patladı. İlk bölüm harika. Diğer bütün bölümler çöp mesela. Yani. O da çok kötü marka değerini düşürüyor açıkçası. Bak aynı şey şeye de oldu. Blue Lock'a da oldu. Blue Lock'un ikinci sezonunda da oldu aynı şey. Hoseki ne? Bu arada sen bu Hoseki no Kuni'yi öğrenince ben çok beğendim. Mangayı da bitirdim. Manga çok güzeller. Bana çok bizim gönderme var. Ben mangayı okumadım abi. Yeni sezonu bekliyorum.